Şu alemde yaratılan her varlıkta kendine mahsus bir gaye, bir maksat, bir fayda ve bir netice takip edilmektedir. Hiçbir varlıkta bir abes, bir gayesizlik, bir manasızlık ve israf sayılabilecek herhangi bir şey gözükmemektedir. Elbette akılsız ve şuursuz sebeplerin bu gayeleri ve maksatları kendi başlarına takip edebilmeleri ve eşyayı bu şekilde hikmetle yaratmaları mümkün değildir. O halde bu durum ispat eder ki perde arkasında hikmet sahibi bir zat vardır ve bu eşyayı hikmetle icad eden de odur. Hikmet deliliyle ilgili ciltler dolusu kitap yazılabilir. Çünkü yaratılan her mahluk vücuduyla bu hikmetin varlığına şehadet etmektedir. Bizler bu makamda sadece bir sivrisineğe bakacağız. Aslında sivrisineğin vücudundaki hikmetle ilgili de özel bir kitap yazılabilir ve yazılmıştır da. Bizler hikmet delilini bir parça da olsa tefekkür edebilmek için sadece sineğin bir iki özelliğinden bahsedeceğiz.
Sivrisinek son derece hassas ısı algılayıcılarıyla donatılmıştır. Binde birlik bir sıcaklık değişimini dahi hissedebilir. Bu algılama ışığa bağlı olmadığından dolayı karanlık bir odada bile kan damarını bulabilir. Kan damarını buldu mu ilk önce hortumcukları vasıtasıyla noktayı seçer. Deriyi ise sanıldığı gibi basınçla değil, üst çene ve dişlerinin bulunduğu alt çenesiyle yarar. Testere gibi ileri geri hareketlerle deriyi keser ve açılan yarıktan iğnesini kan damarına sokar. Şırıngaya benzeyen iğnesi ise bir kılıfla korunmuştur. Kan emme sırasında bu kılıf iğneden sıyrılır. Burada büyük bir problem vardır ki o da kanın pıhtılaşmasıdır. Zira insan vücudu yine bir hikmetten dolayı akan kanı pıhtılaştırma özelliğinde yaratılmıştır. Bu sayede bir yeri kanayan insan kan kaybından ölmez ve akan kan bir müddet sonra pıhtılaşarak durur. Eğer sinek kanı emerken kan pıhtılaşırsa sinek beslenemez. Sivrisinek bunun da önlemini almıştır. Avının vücudundaki pıhtılaşmayı önleyecek bir sıvıyı damardan açtığı deliğe bırakır ve bu sıvı kanın pıhtılaşmasını önler. İşte kaşıntıya sebep olan da bu enzimdir. Şimdi Allah'ı inkâra yeltenen kişiye soruyoruz. 1. Yıllarca eğitim almış hemşireler bile birçok defa damarı bulamamakta, iğneyi yanlış yere saplamaktadır. Buna rağmen hiçbir eğitim almayan sivrisinek hedefini asla şaşırmaz. Sineğe bu dersi kim vermiştir? 2. Eğer ısı algılayıcıları sayesinde bu işi yapıyor dersen, biz de deriz ki, bu son derece gelişmiş olan ısı algılayıcılarını onun vücuduna hikmetle kim yerleştirdi? Sakın tabiat deme. Çünkü kör, sağır, cansız, şuursuz tabiat böyle hikmetli bir fiile hem de milyonlarca fertte sahip olamaz.
3. Daha önce dediğimiz gibi bu ısı algılayıcıları ışığa bağlı olarak çalışmıyor. Gece de sıcaklık değişimini hissedebiliyor. Eğer ışığa bağlı olsaydı sinek gece beslenemezdi. Gündüzse onu gören avı tarafından zaten beslenemezdi. Bu ise sivrisineğin sonu demekti. Acaba onun beslenebilmesi için ısı algılayıcılarını ışığa bağlı kılmayan ve karanlıkta da çalışmasını tasarlayan hikmet sahibi sanatkâr kimdir? 4. Sineğin ufacık iğnesini koruması için bir kılıfı vardır. Acaba bu kılıfı hangi terzi ona dikti? 5. Sinek deriyi delmek içinse dişini ve çenelerini kullanır. Acaba dişini ve çenelerini kullanmayı ona kim öğretti? Hatta bundan da önce onun vücudunda bu dişi ve çeneyi hikmetle kim yarattı? 6. Belki de en önemlisi, kanın pıhtılaşmasını önleyen enzimi açtığı delikten içeriye bırakmasıdır. İlk önce sinek kanın pıhtılaşacağını nereden biliyor? Hadi biliyor. Pıhtılaşmayı önleyen enzimi üretecek tezgahı ve fabrikayı vücuduna kim yerleştirdi? Sadece tezgahın olması da yetmez. Zira kanın pıhtılaşmasını önleyecek sıvının formülünü bilmek için adeta bir kimyager olmak gerekir. Sivrisinek acaba hangi kimya okulunu bitirdi? Şimdi sana bir teklifimiz daha var. Gel, sineğin Allah'ın bir mahluku olduğunu kabul et. Ve bu kabul ile de yüzlerce sorulara cevap bulma derdinden kurtul.